Amerika ve Avrupa tarafındaki faiz süreçleri var. Avrupa faizleri indirdi ama bundan sonraki süreçte faizleri Eylül'e kadar indirmeyeceğiyle ilgili de çok net açıklamalar yapıyor. Amerika tarafında da bu iş aralığa kadar sarkacak gibi görünüyor. En iyi ihtimalle Kasım'da bir faiz indirimi, bana göre Aralık'ta da bir faiz indirimi olmayabilir eğer ki enflasyon verileri istedikleri gibi gelmezse. Amerika'da enflasyon açıklandı biliyorsunuz. TÜFE yüzde üç nokta üç geldi. Çekirdek TÜFE yüzde üç nokta dört geldi. Üfe yüzde iki nokta iki geldi. Şimdi üretici fiyatlarına baktığınız zaman ha her şey olumlu gibi görünüyor olabilir. Çünkü üretici fiyatları öyle ya da böyle tüketici fiyatlarını etkiliyor. Ama Amerika gibi ülkelerde bunun yanında bir de talep enflasyonu var. Sadece üretici fiyatları değil, talep de fiyatları etkiliyor. Dolayısıyla TÜFE ve çekirdek TÜFE aşağıya inmiyor. yüzde üçün üzerine yapışmış durumda. Yapışkan enflasyon dedikleri hikaye bu arkadaşlar. Hedef enflasyon yüzde iki olduğu sürece ve F E D yüzde ikiyi hedefliyoruz, biz bu konuda ısrarlıyız kardeşim dediği sürece de bana göre faizleri indirmeyecek. yüzde üçün altını net bir şekilde görmeden faizleri indirmeyecekler. O nedenle de zaten F E D başkanlarının çoğu diyor ki enflasyon rakamlarına bir bakalım, bir iki tane daha enflasyon rakamı ancak iyi gelirse o zaman faiz indirimini düşürebiliriz diyor. Şimdi F E D faiz kararını verdi. Son toplantıda beş yirmi beş beş elli aralığında sabit tuttu. Sürpriz bir karar değil ama açıklamalara baktığımız zaman piyasalara göre oldukça güvercin, aklı başında olan ekonomistlere göre oldukça şahin açıklamalar geldi aslına bakarsanız. Bir tek biz faizleri indirmeyeceğiz demediler. Onun dışında her şeyi söylediler faizleri indirmeyecekleriyle ilgili olarak. Amerika'da işsizlik maaşı başvurularını yakından takip ediyoruz. Bundan iki hafta önceki işsizlik maaşı başvurularına bakıyoruz. Orada dokuz ayın zirvesine çıkmış olduğunu görüyoruz. Bu şu demek, işsizlik artıyor. Tam Fed'in istediği bir şey, faizleri indirecek kardeşim. Ama bir sonraki haftaya bakıyoruz. Bu kez de beklentilerin altında işsizlik maaşı başvuruları geliyor. Haftalık olarak açıklanıyor biliyorsunuz. Karışık veriler gelmeye devam ediyor. Bu da Fed'in faiz indirmeyeceğini bize gösteriyor. Amerika'da tüketici güveni yedi ayın en düşük seviyesine gelmiş durumda. Yine Fed'in faiz indirimi konusunda elini güçlendiren konulardan birisi bu. Tüketici güveni bozuldu. İnsanlar satın alma yapmayacaklar. Dolayısıyla da enflasyon düşecek, Fed de faizi indirecek diye okuyabilirsiniz bu veriyi. Ama bir başka taraftan şöyle okuyabilirsiniz. Tüketicinin güveni azaldıkça eyvah galiba enflasyon tekrar yükselmeye başlayacak. O zaman işimize yarasın yaramasın ürünleri alalım diye talebi arttırabilirler ki genelde son dönemde bu oluyor. Bu enflasyonist bir baskı yaratabilir. Eşittir Fed faiz indirmeyecek anlamına gelir. Perakende satışlar Mayıs'ta beklenenden az arttı. Bu iyi bir haber. İyi bir haber. Talebi düşürmüşler gibi görünüyor. Fed açısından baktığı zaman faiz indirimi geliyor. Ama Amerika'da sanayi üretimine bakıyorsunuz. Mayıs'ta beklentiyi aştı.
Niye beklentiyi aşıyor? Çünkü sanayi üreticileri diyor ki yakında tekrar talep artacak. Biz hazırlıklarımızı yapalım, en azından stoğa üretelim bu ucuz fiyatlarla. Bu da eşittir yarın öbür gün her ne kadar üretim artıyor olsa da talebin daha da fazla artacağı için enflasyonun tekrar küprebileceğini bize gösteriyor. İkinci el konut fiyatları rekor seviyede. Buyurun size enflasyonist bir hareket. İş dünyası aktivitesi beklentinin üzerinde eşittir enflasyon demek. Yani bunların hepsi Fed'in aslında faizleri indirmeyeceğim demesini beraberinde getiriyor. Aralığa kadar bir faiz indirimi, hadi Kasım'a kadar bir faiz indirimi beklemeyeceğiz. Kasım Aralık'ta belki bir atış faiz indirimi olabilir. Gerçi orada da şöyle iddialar var. Fed faiz indirimi yapmaya başlarsa bunu sıralı yapar. Arka arkaya faiz indirir. Geçmişte böyle yaptı diyenler var. Avrupa Merkez Bankası da benzer bir hareket yapıyordu. Genel itibariyle faiz arttırım veya faiz indirim süreçlerine başladığı zaman sıralı gidiyordu. Ama bu kez gördüğünüz gibi sıralı gitmedi. Geçmişteki ezberler bozuluyor arkadaşlar. Bence şöyle bir şey olabilir dolayısıyla. Amerika bir faiz indirimi Aralık'ta yapabilir. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta neyse toplantılar o süreçlerde yine ara verip bir önünü görmek isteyebilir. Nasıl bir hareketlilik olacağını da tahmin etmek isterler. Bakın Fed Kashkari Aralık faiz indirimi daha makul diyor. Fed Master faiz indirimi öncesi birkaç iyi enflasyon verisine ihtiyaç var diyor. Fed, Salem ve Kugler faiz indiriminde sabır çağrısı yapıyor. Öbür taraftan Trump Biden'ın bayağı önünde gidiyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. Büyük ihtimalle Trump bu seçimi kazanacak gibi. Popülist politikalar geri dönecek. Bu da işleri karıştırabilir. Metin Kindar, Selçuk Geçer'den ballı kaymak vergisi alınsın. Ben de alınmasını da geçtim. Bizim vergileri silsinler. Ballı kaymakların vergilerini yine silmişler biliyorsunuz. üç milyar liralık vergilerini çat diye bir kalemde silmiş. Ana para dahil olmak üzere. Mehmet Şimşek vergi toplayacağım, vergi toplayacağım diyor. Biliyorsunuz bu yurt dışı harçlarını bile bin beş yüz liralara, üç bin liralara, beş bin liralara çıkarmayı planlıyorlar. Öbür taraftan gidiyorlar ballı kaymaklıların vergilerini çatır çutur silmeye devam ediyorlar. Bunun bedelini de vatandaşa ödetmeye devam ediyorlar. Can sıkıcı olan taraf bu zaten. Mehmet Şimşek diyor ki araçta tasarruf yapacağız. Memurun altındaki servisi alıyor, kendisi Mercedes'e binmeye devam ediyor. Mehmet Şimşek diyor ki biz vergide adaleti sağlayacağız. Gidiyor ballı kaymaklıların vergisini siliyor. Ondan sonra çıkıyor vatandaşa iki yüz yirmi altı milyar liralık bir vergi paketi sunuyor. Küçükleri batır, vatandaşı çökert, bütün vergiyi onların sırtına bindir. Ondan sonra kardeşim biz vergide adalet sağlayacağız. Yok ya, vay anasına. Türkiye ile ilgili bir iki başlığı da sizinle paylaşayım. Geçen günlerde Çetin bunu gündeme getirmişti. Ben bir kez daha bunu konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birbiriyle o kadar ilintili konular ki TÜİK aile bütçesinde en yüksek harcamalar kalemlerini paylaştı. Bunlardan üçü aile Gelirinin neredeyse yüzde yetmişini buluyor zaten. Nedir bunlar arkadaşlar? Kira, gıda ve ulaştırma. Yani siz on bin lira para kazanıyorsunuz tırnak içerisinde, yedi bin lirasını kira, ulaştırma ve gıdaya veriyorsunuz. Geriye kalan üç bin lirayla da diğer ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz, karşılıyorsunuz. Yüzde yetmiş ya, yüzde yetmiş. Bu da TÜİK'in itidalli rakamları. Ben size söyleyeyim, gıda, ulaştırma, kira. Bunların üçün toplamı yüzde yüzü çoktan aşıyor bana göre. Ama buna rağmen Sayın Mehmet Şimşek diyor ki merak etmeyin, Temmuz'da dezenflasyon sürecine giriyoruz. Aynı Mehmet Şimşek çıkıyor diyor ki iki yüz yirmi altı milyar liralık ek paket getiriyoruz. Vergi paketi getiriyoruz. Ya sizin sadece vergileriniz enflasyonu paldır küldür yukarıya itecek ama siz hala enflasyon düşecek diyorsunuz. Adamın gözünün içine baka baka dalga geçiyorsunuz. Başka bir şey söylemeyeceğim. Dalga geçiyorsunuz. iki yüz yirmi altı milyar liralık bir vergi koyacaksınız hem şirketlere hem vatandaşa. Ondan sonra bunlar maliyetleri arttırmadığı gibi maliyetleri düşürecek de enflasyon düşecek. Ya siz kimi kandırıyorsunuz? Karşınızda kim var sanıyorsunuz? Çocuk mu var sanıyorsunuz? Emekliye öyle ya da böyle zam yapmak zorundasınız. Yapmadınız diyelim. Adam dibin dibine doğru gitmeye devam ediyor. Memura zam yapmak zorundasın. İşçiye zam yapmak zorundasın. Asgari ücreti arttırmak zorundasın. Öyle ya da böyle arttırmak zorundasın. Bunların hiçbiri enflasyon yaratmayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketine bakıyorum. Gülüyorum arkadaşlar. Vallahi sinirden gülüyorum ya. Hani bizimle resmen susuyorum, onu söylemeyeceğim. Sonra niye küfür ediyorsun diyorlar. Dalga geçiyorlar arkadaşlar. Kibarca söyleyeyim. Başka bir şey geçmek denir buna da. Bizimle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Bakın beklenti anketinde uzmanlara soruyorlar. Bunlar ekonomist, ekonomist. Sözde ekonomist. Ne olacak bu enflasyon yıl sonunda? yüzde kırk üçe düşecek diyor. Beklentilerini aşağı çekmiş. Peki dolar ne olacak diyorlar? otuz sekiz liranın kıyısına gelecek diyor. Ankete katılanlar. Ya aynı cümlenin içerisinde adam kendi kendini yalanlar mı ya? Aynı cümlenin içerisinde. Dolar otuz sekiz lira olduğunda nasıl olacaktı enflasyon düşecek? Ha bu şu demek. Dolar otuz sekiz lira olduğunda enflasyon düşecek çünkü doların enflasyon üzerinde hiçbir etkisi yok. Dolar düşse de çıksa da önemli değil demek. O zaman biz doları düşürmek için niye bedel ödüyoruz? Hadi bunun cevabını verin o zaman. Hadi bunun cevabını verin. Niye otuz ikide tutuyorsun? Niye otuz sekizde tutuyorsun? Neyse değeri oraya getir. Bak turizmciler bas bas bağırıyor. Dubai'den, Yunanistan'dan daha pahalıyız. Geri bildirimler bu yönde. Yabancı müşterilerden aldığımız geri bildirimler bu yönde diyor. İhracatçı dışında şimdi reel sektör de bağırmaya başladı. Reel sektör diyor ki Türk lirası bu kadar değerli olursa eğer biz batarız kardeşim. Bütün bunlara kulak tıkayıp enflasyonu etkilemeyen doları tutacaksınız. İnsanları batıracaksınız ama dolar yükseldiğinde de enflasyon yükselmeyecek diyeceksiniz.
Ya resmen dalga geçiyorlar ya. Şimdi böyle bir kafa yok arkadaşlar. Dezenflasyon sürecine girecekmiş Türkiye. Nasıl ya? Bana bunu bir anlatın birader. Nasıl girecek? iki yüz yirmi altı milyar liralık vergi koyuyorsun ya. Nasıl dezenflasyon sürecine girecek? Her şeyi geçtim. Yani şirketlerin zam yapmasını geçtim. İnsanların maliyetlerinin artmasını geçtim. Her şeyi geçtim kardeşim. Sadece senin devlet olarak koyduğun vergiler bir maliyet oluşturmayacak. Bunlar bir fiyat etkisi yaratmayacak mı? Şimdi sen benimle bir şey geçiyor musun, geçmiyor musun? Bunun bir cevabını ver. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri arttı arkadaşlar. Rezervleri rekor seviyede. Brüt rezervler yüz kırk altı nokta iki milyar dolar oldu. Net rezervler kırk yedi nokta elli iki milyar dolar oldu. Çok güzel buraya kadar. Swap hariç net rezervler beş nokta dokuz milyar oldu. Swap hariç net rezervler. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervi beş nokta dokuz milyar. Borçları çıkarttığın zaman kardeşim kusura bakma. Borçları çıkarttığın zaman senin net rezervin beş nokta dokuz milyar. Neyiyle övünüyorsun? on dokuz tane kamu kurumunun daha özelleştirilmesi konuşuluyor. Resmen duyunu umumiye yapılıyor Türkiye'de. Ve bu reddediliyor. Ne reddedildiyse de yapıldı arkadaş. Ne söylendiyse tam tersini yaptılar bugüne kadar. Yalan deyin, ben size bir tane örnek vereyim. Bir tane ya. on tane örneğe gerek yok. Bir tane örnek vereceğim. Mehmet Şimşek ne dedi kardeşim? Vergi yok. Vergi arttırımı yok. Yeni vergi yok. Dedi mi bunu kardeşim? Dedi. E bu iki yüz yirmi altı milyar liralık vergi ne kardeşim o zaman? Hadi bunun cevabını verin o zaman. Hadi bunun cevabını verin o zaman. Yurt dışı pulları niye yüz elli liradan bin beş yüz liraya çıkartıldı? Hadi bunun cevabını verin. Neden yolda yeni dolaylı vergiler var? Bunun cevabını verin. Neden harçlar arttırılıyor? Bunun cevabını verin. Neden kayıt dışı adı altında yeniden millete yüklenmenin planını yapıyorsunuz? Bunun cevabını verin. Yahu millet vergiden boğuldu, battı, bitti zaten. Siz daha da yok etmeye çalışıyorsunuz insanları. Şirketleri, vatandaşı, emekliyi, işçiyi daha da dibin dibine doğru götürmeye çalışıyorsunuz. Neyin peşindesiniz kardeşim siz? Mehmet Şimşek'in bu politikaları uygulandığı sürece Türkiye'nin düze çıkma ihtimali yok. Söyleyeyim size. Para akıyor, para geliyor falan. Hanginizin cebine para giriyor? Hadi bakalım. Buradan soruyorum şimdi size. Türkiye'ye oluk oluk para giriyor. Peki hangi birinizin cebine giriyor? Hadi söyleyin bakalım, yazın buraya. Kimin cebine para giriyor? Siz mi zenginleşiyorsunuz? Siz mi rahatlıyorsunuz? Siz mi nefes alıyorsunuz? Yoksa yabancıların alacakları garanti altına mı alınıyor? Verin bunun cevabını bana. Hanginizin cebine para giriyor? Madem Türkiye'ye oluk oluk para akıyor, niye emekli maaşı otuz beş bin lira değil? Açlık ve yoksulluk sınırı aslında emeklilerin maaşını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Asgari ücret de ortaya koyuyor. Türkiye'de neredeyse yetmiş bin liralara dayanmış bir yoksulluk sınırını böl ikiye kardeşim. Onu bölme nedenimiz de şu: evde annenin de babanın da çalıştığını kabul ediyoruz. Yani evde iki kişinin çalıştığını kabul ediyoruz. Normalde ortalama ücret olmaması gereken asgari ücretin ortalama ücret olduğu bir ülkede Hala asgari ücret tartışması yapıyoruz. Ayıptır. Normalde ortalama ücretin bugünkü koşullarda yüz yüz elli bin lira olması gerekiyor. Hadi biz asgari ücretten devam edelim. otuz beş bin lira asgari ücretin üzerine yüzde yüz on koyduğunuz zaman emekli maaşının, en düşük emekli maaşının kırk bin lira olması gerekiyor. E nerede abi bizim paralar? Nerede bizim paralar? Hani oluk oluk para akıyordu Türkiye'ye? Hani biz hepimiz hep birlikte mutlu olacaktık? Niye sabır çağrıları yine vatandaşa? Soruyorum kardeşim. Niye ben bedel ödüyorum sürekli olarak? Niye vergiyle ilgili sürekli benim tepemdeler? Şunu demeyin sakın ha. Ya ben çalışmıyorum, etmiyorum, emekliyim, ben vergi ödemiyorum. Yok ya, sigara alıyorsun, vergi ödüyorsun. Alkol alıyorsun, vergi ödüyorsun. Ekmek alıyorsun, vergi ödüyorsun. Kiralama yapıyorsun, vergi ödüyorsun. Araba alıyorsun, vergi ödüyorsun. Engellisin, bir Ö T V ödemiyordun, şimdi ona da vergi ödüyorsun. Yani bu ülkede sakat da olsan kardeşim umurumda değil diyorlar sana. Bu kelimeyi özellikle kullanıyorum. Herkes anlasın diye sakat kelimesini özellikle kullanıyorum. Türkiye ekonomisinin ne kadar sakat olduğunu anlayın diye. Öyle yumuşatmak yok engelli falan diye. Bu ülkedeki sakat insanların Ö T V'sine bile göz dikmiş durumdalar be. Neden bahsediyorsunuz siz? I M F temsilcisi falan değil Mehmet Şimşek. Çok net bir şekilde Düyun-u Umumiye temsilcisi olarak Türkiye'de bulunuyor ve yabancıların parasını garanti altına alabilmek için bizim belimizi kırmaya devam ediyor kardeşim.